Merhaba, İnternet Gezgini'ne hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir siteyi tanıyacağız. Gazogen.com ve yanımda Selçuk Safçı Bey ve Murat Canbaz Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çalışıyoruz, uğraşıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Gerçekten çok ilginç bir site Gazogen. Önce nasıl doğdu? Hangi düşünceyle kurdunuz Gazogen'i? Ne zaman kurdunuz? Hikayesini alalım bir Gazogen.com'un.
Gazogen.com çok öncelere dayanıyor. Bundan yaklaşık 3-4 sene öncesine de doğmuş bir fikirdi. Daha sonrasında beraber Murat'la bir şirket kurduğumuz zaman ilk önce aklımıza gelen projelerden bir tanesi bu oldu. Ve bununla ilgili bir yaz döneminde başlama kararı aldık. 2003'ün Haziran ayında projeye başladık. Bu projeye başlangıçta 7 arkadaşla başladık. Bunlar D4D çatısı altında, yani firmamızın çatısı altında çalıştılar ve Gazogen'i çok kısa bir sürede içerisinde ürettik. Başlangıçta ticari potansiyeli çok yüksek bir site aramıyorduk. Biz sadece görselleştirilmiş chat yapalım istiyorduk. Bunu da uluslararası düzeyde ses getirebilecek, keyif alınabilecek, bizim yeteneklerimizi gösterebilecek bir şekle sokmak istiyorduk. Sonucunda böyle bir site geldi. Bu bizim başlangıçta planladığımızın çok da ötesine geçti. Çünkü burada bir sanal toplum oluşmaya başladı. Biz chat yaptıktan sonra bir toplum oluşacaktı ama bu toplum kendisine bir kamuoyu oluşturacak ve bunun şekilde devam edeceğini ilk başlarda pek öngöremiyorduk. Ama vizyonumuzdan görsel olarak nereye gidebileceğimizi çok iyi biliyorduk. Sonuçta böyle bir şeye dönüştü. Şu anda kendi kendine yaşayan bir gezegen ve bir varlık halinde. Biz de onların değişen yapısına göre yenilikler yapıyoruz. Çeşitli etkileşimli etkinlikler düzenliyoruz. Çok keyif alıyoruz. Her geçen gün daha da çok yayılıyor. 3,5 ay gibi bir zaman içerisinde 45 bin üye aldı hiçbir reklamı olmadan.
Evet.
Bundan sonra çok ciddi reklamlar olacak. İşte çok güzel gelişmeler olacak. Onları bekliyoruz.
Tabii ne kadar kalabalık olursa da o kadar hoş olacak sanırım.
Tabii etkileşim ne kadar artarsa, insanlar ne kadar paylaşırsa o kadar güzel olacaktır.
Evet. Ben sitenin amacını soracaktım. Siz ondan da bahsettiniz.
<laughs> Evet, başlayınca bir tarafından her şey anlatılabiliyor çünkü iç içe geçmiş bir durumda.
<laughs> Evet.
Burası bir sanal toplum ve bir gezegen olduğu için yani normal yaşamımızda her şeyimiz var. Bir süre sonra belki sizle biz Gazogen içerisinde oturup röportajımıza devam edeceğiz. Kameralar oradan bizi çekecek ve bunları da insanlar izleyecekler.
Evet, ben neler yapmak istiyorsunuz? Çok farklı neler koymak istiyor? Daha doğrusu önce Gazogen'i biraz tarif edelim. Şimdi gezegen dedik, çok ilginç bir site dedik. Bu gezegenden biraz bize bahsedin. İnsanlar gazogen.com'a girdikleri zaman nelerle karşılaşacaklar?
Gazogen.com ve Gazogen ismi kavram olarak bizim en başta terminolojik olarak, yani bir sözcük haritası da oluşturup, sözcük kütüphanesi de oluşturup geliştirmeyi düşündüğümüz bir kavramdı. İstedik ki Seçtiğimiz isim ve altyapısına gelen diğer isimler bizi kesinlikle engellemesin. Biz istersek dünya mekanlarını, istersek uzay mekanlarını, istersek canavarları, istersek insanları ya da çok soyut nesneleri, belki de bir nisan yağmurunu buraya katabilmeliydik. O yüzden bizi sınırlamayan, aksine özgürleştiren bir kavram olsun istedik ve Gazogen buradan doğdu. Yaptığımız evrende bir gezegen ama bunu uzaylı yapan, bunu fantazi hale getiren isim Gazogen. Gazogen'de uzaylı yaratıklarımız da var, insanlarımız da var, canavarlarımız da var, dilencilerimiz de var. Toplumda ne görüyorsak ya da uzayda, fantazilerde ne görüyorsak hepsini bunlara bir şekilde koymayı başardık ve insanlar bununla etkileşim halinde devam ediyorlar. Hatta bunun içerisinde bir Gazo King ve bir de Gazoliçemiz var. Bunlar buranın kraliçeleri ve kralları.
Bir krallık var yani.
Bir krallık da söz konusu ama onlar sembolik oldukları için orada duruyorlar. Ve onların da bir misyonu var. Mesela Gazoliçe oradaki insanların dileklerini kabul ediyor. Ve o insanların dileklerini gerçekleştirmek için orada duruyor. Şimdi böyle bakınca çok fantastik bir şey anlatıyormuş gibi geliyorum ama bu bir oyun sitesi değil, aslında bir chat sitesi ama insanlar ve kamuoyu, bunu paylaşan insanlar bunu bu hale getirdiler.
Evet. <laughs> Şimdi değil.
Yani bu yaşayan bir sisteme dönüşünce bir anda karşımızda
Ama biz kendimiz bu oyunun içindeymişiz gibi sohbet ederken orada yaşıyoruz ve tipimiz oluşuyor.
tabii ki.
Onlardan da bahsedelim biraz. Yani girdiler, üye oldular. Bu gezegen.